Herkese selam dostlarım. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere piyasa halving'e mi hazırlanıyor konusunu işleyeceğiz. Halving sonrası fiyat bandı beklentisi ve halving'e bildiğiniz üzere 2 ay kaldı. Bu 2 ay içerisinde bizleri neler bekliyor? Bitcoin cephesinde de 46.500 doların aşılması açıkça bunu kanıtlıyor arkadaşlar. Altcoin'lerde de hareketlilik yavaştan başladı. Detayları inceleyeceğiz. Mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğenirseniz de beğeni butonuna tıklayın arkadaşlar. Coin'in paylaşımı Bitcoin 46.500'ü de aştı. Balinalar alım yapıyor. Burada önemli olan tabii ki de balina alımları arkadaşlar. Çarşamba akşamı 43.500 doların üzerine çıkan ve perşembe sabahı da 44.500'ü aşan Bitcoin bugün de sert yükselişine devam ettiriyor. Eğer en büyük kripto para cuma günü öğle saatlerinde 46.500 doları da geçmeyi başardı. Bitcoin için satış baskısı sıfırlandı. Balinalar alıyor başlığı altında da ABD medyasından konuşan CryptoQuant Araştırma Müdürü Julio Moreno satış baskısını azalttığını belirtti. Kısa dönem yatırımcılarda realize edilmiş kar kalmadı. Sıfırlandı. Bu da satış baskısını bitirdi. Ama bundan daha önemlisi balinaların alım yaptığını görüyoruz. Büyük hesapların ellerindeki balinalar 3.9 milyon Bitcoin'e ulaştı. 3.9 milyon Bitcoin. Bu rakam Kasım 2022'den bu yana görülen en büyük seviye olduğunu dile getirdi. Bir başka ünlü analist Michael Van de Poppe fiyatın halving'e kadar 51 bin dolara ulaşacağını belirtti. Yani şu iki ayda bizim de beklentimiz yine 51-52 bin dolardı. Bunu hep söyledik. Yine burada güncel haberde de fiyatın 51-52 bin dolara kadar halving'e kadar 2 ay içerisinde geleceği düşünülüyor ve halving'den sonra tabii ki de daha ciddi yükselişler bizleri bekliyor. Nisan ayında gerçekleşmesi beklenen halving ile birlikte Bitcoin'de madenciliklere dağıtılan ödüller yarı yarıya düşecek ve 6.25'ten 3.12 Bitcoin'e inecek. Bitcoin'in yükselmesi Ethereum'un da 2450 doların üzerine taşıdı. Solana 105, BNB ise 320 doların üzerine çıktı. Tabii ki de burada Ethereum altcoin'lerin akıbeti için önemli ve Bitcoin yükselmesi de altcoin'leri önemli ölçüde etkileyecektir arkadaşlar. Önemli olan ibarelerimiz balina alımlarının devam ediyor oluşu Bitcoin cephesinde ve altcoin'lerde ciddi balina alımları mevcuttur. Luna LUNC cephesinde ise bu durum nasıl etkiler bizi? Tabii ki de halving'e LUNC kayıtsız kalmayacak arkadaşlar. Daha önce halving gördü mü? Tabii ki de görmedi ama burada halving'e kayıtsız kalacağını düşünmüyoruz. Halving'de gelebilecek bir rally'e ayak uyduracağını düşünüyoruz. Özellikle de gelen gelişmeler, yenilikler de bunun kanıtıdır. En sonki L1 KYC doğrulama oylamasının geçmesi yine bu önemliydi. Hazırlıklar halving ve boğa sezonu içerisinde geleceğini biz 2023'te söylemiştik aslında. Boğa sezonu 2024'teki boğa sezonu için Chris Amani hazırlıklarını yapacaktır ve boğa sezonunda daha gümbür gümbür bir Luna LUNC göreceğiz demiştik. Nitekim evet henüz daha 2024'ün başındayız ama Şubat ayıyla birlikte hareketliliğin bizlere sinyalini verdi arkadaşlar. Tabii ki de sabredersek güzel bir kazanç elde ederiz gibi duruyor. Onu söyleyelim. LUNC için de Bizim yorumlarımız bu şekildeydi. Dediğimiz gibi balina alımları önemlidir. Bitcoin yükselişi önemlidir. Burada altcoin'lere de tabii bunun yansıyacağını düşünüyoruz ve halving çok çok önemli ve çok az bir zaman kaldı arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Öte yandan Do Kwon süreciyle ilgili Do Kwon bildiğiniz üzere Do Kwon'un finansal işlere bakan kişi, yanındaki kişi Güney Kore'ye iade edilmişti. Do Kwon için de tekrardan temyiz geldi. Mahkeme başa saracak arkadaşlar. Süreç biraz daha uzayacak gibi duruyor. Do Kwon'un tabii ki de akıbeti Luna Lunc için oldukça önemlidir. Chris Amani elinden geleni yaptığını düşünüyoruz biz ekosistem için ve bu yaptıklarının Do Kwon'a zemin hazırladığını yine öngörüyoruz arkadaşlar. Yani yarın bir gün Do Kwon serbest kaldığında koltuğu tekrardan Chris Amani'den devralacak gibi duruyor ama burada önemli olan tabii ki de konu Do Kwon'un serbestliği, artık bir an önce serbest kalması ya da üzerindeki suçlamaları bir şekilde gidermesi gerekiyor. Çünkü bayağı bir süredir sessiz kaldı. Hiçbir şekilde iletişim kurulamıyor. Twitter'a tweet atmıyor. En son tweetini 2022'de bilmem kaçıncı ayında atmıştı. Do Kwon'un akıbeti çok önemlidir. Bilginiz olsun. Tabi detaylar gelmeye devam ettikçe paylaşımlarımız da olacak arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.